İyi gidi çok eskilerin tipi, a, tipine taldın mı ya lele da lele. Millet çarık giyerdi, lastik ya, kara lastiği yama yapardı giyerdiler.
Neler çıkar.
O şeyin derisini dikerdiler çarık. O çarıklarla maşkaya giderler. Maçkaya gidi gelene kadar çarıklar ipranıdılar. Lastikler yamadılar. Şimdi de ayakkabıları millet bir yanı da giymiyor. Öyle böyle değiller ama yine de şey yani.
Yani.
Yine de gene millet borç harç gene de ay- ayağına üstüne başına bir şey alabiliyor yani. O zaman alamazdılar. Ne alacaktılar işte ne vardı? Ee, bunu yiyemezdiler. Ne kaldı ki ayakkabı alacaktılar.
Hı.
Öyle öyle vardı şeyler yani.
Yani kara lastik aldıklarına bile seviniyorlardı.
He he. Havle havle şey var ya kabalı lastikler.
Kara lastik o ayakkabını aldın öyle sevinmez.
Onlardan bir çift alsalar ayakkabı aldık zannederdi. Ayakkabı böyle bakardılar lastiklerine ki ha çok güzel lastik aldım.
Hı.
Şimdi de ayakkabılarına kimse erkeği de bakmıyor. Güzel mi aldım onu, çirkin mi aldım onu.
Evet Fatma abla, e, sende hiç kara lastiğin yırtıldığı oldu mu?
Evet. Oldu, yırtıldı.
E, yırtıldı ya, tabii yama dikeyindi.
Yırtıldı. Demedi, tıktım onu.
E, nereye yaptı?
He gidi. Tigerdik onu, giderdik ormana, gelirdik bakardık gene. Şimdi tel şey etmez diye bir taraftan aşağı yırtılırdı.
E,
Şimdi o tıktığımız yerden aşağı bir tarafa ayrılırdı böyle bu yan. Ondan sonra onu bir daha buradan tigerdik oraya.
çekti.
Ondan sonra diyelim ki giderdik. Dedemi tanırım. Dedem diyelim ki şey derdi. Alırdı lastikçiklerimizi. Vangelisa'da vardı öyle kaynakçı lastik yapardı. O yırtık yere bir lastik keserdi, kaynadı, yeni yapar gelirdi onu bize.
Yani kara lastik, kara lastik hem dikilirdi hem yama yapılırdı.
Hem yama yapılırdı. He, hem yama yapılırdı. Biz dikerdik tabii yırtılan yeri çıkmasın ayağımızdan.
O
O da tabii giderdi Vangelisa'da onu da kaynadı dili aynı şey gibi.
yamadı.
Demir, demiri kaynadısı birbirine onu da yama yapardı öyle plastikten gene kaynat dönüyor güzel.
Nasıl eder? Nasıl ederdi sen?
Gelirdi yeni yapardı.
Hani pantol yaması duydum da lastik yaması hiç duymamıştım ya.
İşte eskilerimiz öyle neler var hey gidi neler neler
Böyle daha duyacaksın, böyle daha.
Neler daha duyacağız ha?
değildi.
Ee,
Tabi tabi daha bakalım.
ee.
Daha bakalım şimdi.
Peki, evet. Peki o zamanların kıyafet alma olayı nasıl oluyordu mesela? Yılda kaç defa kıyafet alırdınız yoksa
Kıyafet.
Kıyafet ne arar?
Kıyafet yoktu ki ne yok kıyafeti adılım.
yani,
Şey, diril vardı, diril.
Demedi giderdik diyelim ormana sığır beklerdik ıslanırdık. Geli yadıdık sabahtan bakardık bellerimizi labur lastikler hep demedi sucuk su. Yok elbisemiz ki çıkartı da değişelim de kuru giyelim de yatalım.
Çok kıyafet.
Aynı olarlar.
ıs, ıslak elbiseyle
Ha şimdi
Ha tabi onlarla yat aşağı sabahlan kalkaysın ki daha buralar gene ıslak.
yatıyordunuz.
E gidin şu neler neler. Ha şimdi ortalık falan da kimse beğenmiyor.
Yapma ya.
Beğenmiyor.
E, peki e, gelip onları kurutamıyordunuz mu sobada?
Yani soba yoktu ki kara ateş. Onu da astın oraya ya pekleyemez onu vurudun işe demedi yanardı. Ya duman vurdu ya zehir gibi kokardı. Ne git yardı.
Vay be. Sen, sen aldın mı hiç kıyafet oraya anne?
Ha?
Sen o kıyafet aldın mı hiç?
Ya yok işte şey, ben tril endarası da giydim tril.
Tril ne oluyor ya?
<laughs> Diril eskiden çıkan yaman.
Ha böyle, ha böyle kolanlı kolanlı bezler vardı. Kolanlı bezler.
Şimdi pijama giyiyorsunuz ya. Ha
Evet.
He he. Aynı pijamaya benzer.
böyle şeyleri var da sirin beyazıyla karası da karışık pijamalı.
Evet, evet.
Ha, onların yaması işte.
He.
E, endari onlardan değil.
Öyle yamalı var yani çok şey böyle çok adi bir bezler. O adi bezlerden alırdı işte tigerdi bizi becerebilen endaracık tigerdi, şey derdi. Öyle alma bir şey, tikilmiş bir şey. Nerede aldı da giyecekti?
Onu da elde dikerdiler. Makine yoktu ki.
Makine yok. Elde birisi tigerdi.
E.
Tiki, kim becerirse alırdı bir bez verirdi ona tigerdi.
E, kaynam çok dikerdi kaynam.
Uşa, uşağına bir endare işte.
E, uşacığına endari, kendine endari.
Ondan sonra giyerdi onu. Ya da eklerdi, tiklerdi işte eski yamalardan bir şey tikerdi ona.
Ha?
Ee, ben bir, bir tane elbise diktiydim şey havaya. Şey yarısı başka, yarısı başka.
Yedi yamadan yapardılar. Ta yedi yamadan, yedi yamacık toplardılar mi?
He. He.
Dikerdiler bir endari, yedi yamadan.
Ha şimdi gidi bezler.
Tabi.
Ondan sonra ha güzel şeyler. Ha gidip annem ya şimdi uşak olsaydı.
Şimdi çok şimdi giyinsen onu ne olur, giyinmesen ne olur? Hiçbir şey.
He. Ha şimdi uşak olsaydı neler alırdı gel.
He, deli aldık yanına ama şimdi alamaz.
Peki abla hiç geliyor mu o günler, o günler aklına mesela? Şu anda mesela kıyafetler istediğiniz bir kıyafet alabiliyorsunuz. E, bir şekilde alabiliyorsunuz ama hiç onlar o günler aklına geliyor mu işte?
O zaman
Bir zamanlar bunlar yoktu. Yokluk çekiyordum.
yoktu.
Oo, tabii tabii iyi gidi gelmez.
Kelme kelme. Tabii ki gelmez olur mu? Gelmez olur mu? Her an için o dediler. O zaman yine unutmazsın. Ha şimdi dünyayı kısa onu unutursun.
Evet evet aynen öyle.
Ama o zaman hiç unutmazsın. O zaman hiç unutulmaz.
Aynen işte.
Öyle.
Sen nasıl değilsin ya.
Vay be.
Önce de biz böyle çek, böyle işte yok idi, okula giderdik, paramız, para yoktu işte, herkes bir şey alırdı, biz bir şey alamazdık daha değilsin.
E, illa ki. E, tabii sıra geldi beş kuruşun yok.
İşte aynen aynen o şeyle işte.
Tabii beş, sıra geldi ki beş kuruşun yok ya, şey etmeye.
E, zira, kim mesela yok diyelim versek size her sabah bir beş kuruş para da bir şey alsanız.
İlla ki.
Ama olan olanla verirdi uşaklarına bir şey alırdılar, yerdiler. E siz e, şey bakardınız hani.
Öyle. İlla ki.
Demezdiniz mi ki bizim de paramız olsa daha alsak bir şey. Daha derdiniz.
İlla ki.
Peki diyelim birisi çok güzel bir elbise aldı.
Sen de bir düğüne gideceksin. Hiç öyle birbirinizden elbise alır mıydınız?
Yok öyle kimse aldı bir elbise giyecek onu, sana verir mi onu? <laughs>
Ha, tek bir elbisesi var, o da giyecekti.
E tabi onu giyecekti, gidecek yani bir şenliğe ya ki toplanacak, oynayacak, ya da orada giyecek onu, ya da bir düğüne gidecek bir elbise, bir elbiseyi sana vermez ki.
Ya tüyünü, tüyün olunca oradaki bu.
Ya bir de eski giyin dubli.
O şimdiki şeye bakma sen.
E şimdi şimdi durum başka.
O zaman o zaman oyuncak da yok, zamanında yoktu değil mi oyuncak?
Oyuncak.
Yok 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 yok.
Oyuncak ne arar?
Biz o çokluklarda, horoşlarda pil yakardı eskiden şey lambalar. Pilliyi çıkar kırardık. O işleyi olurdu kapkara kalem karala da. O ederdi bizim ellerimizi yüzümüzü kapkara. <laughs> Onların av kapacıklarını, içinin şeylerini ki tasçuk yapardık, evcuk yapardık ya dizerdik oraya tabakla havlu oynardık. Başka bir şey yok ki.
Oyuncak peşimin sapına takardı birkaç tane boncuk.
Vay.
Takardı peşimin sapına getirdi öne böyle ortaya uşağın önüne doğru. Orada uşak işte ondan uyalanırdı. Uşak peşiğe bağlı.
Şimdi dünyalar, şimdi dünyalar.
O şimdiki arabalar, eşekler, atlar, bilmem tavşanlar, bilmem neler.
Çok
Ee.
bebekler, çok bebekler.
Tabii hepsinden çok şu anda telefon çıktı. Hepsi öldü.
Aynı, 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 aynı.
<laughs>
Hey gidi eski günler Fatma abla ya. Vallahi.
Ama gün de o günü de hiç kimse şey etmez.
Ha şimdi
Ha bu ince boncuk, bu şeyler çıkmazsa bizim milletimiz daha güzel olurdu yani.
Değil mi? O zaman daha dostluk vardı, daha samimiyet vardı.
Çünkü bu televizyonla almadıktan sonra ne yapardık? Bir akşam buraya toplanırdık. Bir akşam adam sizin oraya toplanırdık. Bir akşam haydi gidelim falancaya oraya toplanırdık. Şimdi televizyon oldu, tu diziyi izleyelim, tu bunu izleyelim.
e, öyle öyle
Yarı gece oldu, ne komşunu görürsün, ne birini görürsün.
yavaşlaşır.
Heh.
Öyle.
Yani tekno
Eskiden öyle bir şey değil, diyelim ki sana gelse bir uşak kazağı tokurduk, ya duduk. Bir uşak kazağı kuru, kurardık, o tokurduk onu, bir derdi, herkes dağılırdı. on iki, bir.
Tel içerdiler, tel.
tel
Tel içerdiler, bakardılar kim daha önce bitirecek.
Çabuk bitirecek onu. Şimdi tele elçerdik
Ha böyle
ha, yarış yapardınız.
birbirine.
e, böyle şey takardı birbirine, bir içerdiler, içerdiler, e, sarardı ki mana.
Heh.
Ondan sonra başlardı dokunmaya, bakalım kiminki daha önce bitecek.
Ha. E işte öyle.
Öyle öyle sabaha şey, yarı gece kadar bir çift çorap.
E, bir çift çorap, bir uşak kazağı.
He.
E, şimdi yok, şimdi.
Öyle.